Sadece iki tane itfaiye aracı müdahale ediyor şu anda. Ee, boş çayırlık, ara ara e, ağaçların da bulunduğu e, büyük bir alanda Cumartesi Pazarı'nın üst kısmında çok ciddi bir yangın var şu anda gördüğünüz gibi yaklaşık iki buçuk üç kilometre karelik alana yansımış durumda şu anda. İtfaiye tek bir alandan sadece iki itfaiye aracı var. Ee, diğer taraflardan şu anda müdahale yok. Bu şekilde devam ederse bu alanın tamamının yanma riski söz konusu. Ee, hemen yanında gördüğünüz gibi konutlar bulunuyor. Ee, konutlara sıçraması da e, inşallah sıçramaz ama her ihtimale karşı onların da e, tedbirli olmaları gerekiyor. Gördüğünüz gibi hemen yanı başında konutlar var. Üst kısmında yangının ilerlediği e, yönde yine üst tarafta e, konutlar var. İtfaiyenin müdahalesi devam ediyor ama şu anki durumda yeterli bir müdahale değil.